Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Friday Night Funkin'de Twimson, ay Twimsomnia, ay Twimsomnia adını okuyamadığım bir oyun. Ben bu moda girdim. Bir mod arayayım dedim. Artık video fikri bulamıyorum. Evet, böyle bir video buldum. Bu arada bir önceki videomuz Obunga videosu, o çok eğlenceli olmuştu. Eğer bunu izledikten sonra onu da izlemeye geçebilirsiniz. Bu videoya beş like gelirse sevinirim ve abone olmayı da unutmayın. Hadi videoya geçelim bakalım modumuz nasılmış. İlk bir normal modda oynayacağım. Eğer beğenilirse bu mod güncellenme, ay, güncelleme geldiğinde belki yine oynayabilirim. Normal modda oynayacağım. Hard mod zor değilse hard modda oynarım. Bakalım giriş yapalım hadi. Bu videoya beş like atmayı sakın unutmayın. Çünkü çok güzel bir video olacak. Galiba. Bakalım mod nasılmış. İlk şarkı. Bu kim? Saç şeklinden boyfriend'e benziyor ama bakalım saçının renginden anlasın. Yatağa oturdu kızgın bir şekilde. Uyumaya çalışıyor. Lambalar kapandı. Korkmuş görünüyor biraz. Tipe bakın. Bir gölge hayal. Animasyon güzeldi yani. Güzel animasyon yapmışlar. Bakalım. Şarkı. Aha, bu boyfriend. Saçı mavi çünkü. Bakışlarından da belli. Duruş şeklinden bile belli. Uyumaya gelmiş küçük bir boyfriend. Sesi çok kısık. Kolay gibi de görünüyor. Yani biraz kolay bir mod gibi duruyor. Şarkı hep böyle devam edecekse yani kolaydır. Ama bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Ya çok yalandan oynadım. <laughs> yüzde seksen sekizden bile belli. Bu kadar kötü bir şarkıda bu kadar kötü oynamam çok zor. Bu arada ben good basarak nasıl greed'i düşürmeyi becerdim? Ne oluyor? Kesin var ya çok zorlaşacak, değil mi? Ne olur run falan yapma böyle. Bu arada oyunun içinde böyle şeyler olması güzel yani. Güzel yapmışlar. Girlfriend misin sen?
Orada yanındaki adam bir girlfriend'e bakıyor, bir de bana bak. Hayır, onu nasıl kaçırdım? Arkadaşlar full ya normal tıklama ya da şey veriyor, basılı tutma veriyor. Ben ondan dolayı yapamıyorum. Arkadaşlar basılı tutma verdiğinden dolayı basılı tutmaya alışıyorum. Normalde benim bu kadar yapmam çok zor. Bu şarkı full basılı tutmayla geçecek galiba. Yani. Puanlamam gerekirse on üzerinden beş veriyorum bu şarkıya. Güzel değil pek. <laughs> Boyfriend var. Kendini övüyor. Girlfriend. Bu arada boy uzun biraz. Biraz şekil duruyor. Bu kim? İnşallah güzel bir şarkı olur. Girlfriend aşağı düş. Hayvan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? O. Evet, boyfriend kendi yüz ifadesi. Ya spam basmam gerekiyor, basamıyorum. Şarkı bu arada güzel. Şu an güzel gidiyor. Bu arada bu adam çok iyi lan. Vokaller falan çok değişik. Hayır be. Aa, bu arada girlfriend alkışlıyor. Sıra bana geçince alkışlamaya başlıyor. Ya full merdiven atma. Dikkatim dağılıyor. Lan! Sırayı bana devretti. Sırayı bana kilitledi. Şu anda bu şarkıyla hayatımda oynadığım en iyi şarkı olabilir.
Arkadaşlar birazcık konuşmayacağım çünkü dikkatim çok dağılıyor. Bu adamın vokalleri değişik vokaller ama yani güzel. Ama büyücü de olabilirler biraz. Çünkü gölgeden bir anda bu iki kişinin çıkması çok zor. <laughs> Boyfriend'in tipi. Boyfriend kızarmış. Bu arada arkadaşlar dikkat ettiğiniz üzere bu adam benim dediklerimi tekrarlıyor. Biz niye böyle gizem veriyoruz? Ya bak bir anda tıklamalı verdik. Mis attım. Çok yalandan oynadım. Çok yalandan oynadım. Çok yalandan oynadım bu arada. yirmimiz çok fazla. Ama bu adam da hayvan neler gönderiyor. Bu arada sırayı tekrar kendisine almış galiba. Çünkü biz onun dediklerini tekrarlıyoruz yine. Şarkıyı puanlamak gerekirse on üzerinden on. Bayağı güzel bir şarkıydı. Daha var. Lan tamam bitirdim. Videoyu çıkıyor ses. Boyfriend'in hareketlere bakın. Tamam yeter. Daha var iki şarkı var bir sus. Tiplere bak lan. Acaba öldüler mi? Ne? Ben size demiştim bunlar büyük. Kafayı vurdu lan be. Boyfriend gülüyor diye şey yaptı, sinirlendi.
Three, two, one, go!
Bu şarkı da güzel bakın. Çok yalandan oynuyorum. Şarkı güzelleşti.
Dur. Hı. Bu arada bayağı zordu. Bak bir anda getirdim. Neyse. Ellerini tıkladı. Allah. Al ben de ellerimi çıtlattım. Ne oldu? Ya ama çok dalgalı yaptı. Bayağı güzel bir şarkı yani o da. Ya şunların burada sprite'ler de bayağı güzel. Ay sprite demişim. <laughs> Boyfriend'in uykusu geldi. Orada çok yalandan oynadım. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş altı. Boyfriend bayılacak galiba <laughs> uykudan. Bayağı uykulu şu an. Bakalım ne olacak. Ee, ama şarkı açılmıyor. Hata mı var burada?
Çarkı açılmıyor. Ha, doğru. Arkeo çektiler boyfriend'e galiba. Öldü. Gitti bizimki. Girlfriend'in aklına bir şey takıldı. Lemon Demon. Sen ne alakasın?
Three, two, one, go!
Herhalde bunun boyfriend'e yardım etmek için mi bunlar şey? Bunlar boyfriend'e ya biz hangisi?
The line of thought completely blurry, to the point that you can't even tell what is real, what is false, what is anything at all.
Ha, biz bu sefer girlfriend'de o adam olarak kapışıyoruz. İngilizce konuş.
My favorite kind of living hell. Now you see me, now you don't, now I'm in your head.
Ha, öbür şarkıya puanlama vermeyi unuttum.
Complicated superstitions hanging by a thread.
on üzerinden dokuz.
There's nothing wrong with a bit of traumatizing. Small bit of fish and be paralyzing. Unless I feel like a shimmy.
Sıfır mis mi? İnanmıyorum.
I'd ask to tell me all the secrets, so I never have to disappoint.
Kolay bir şarkı.
Will a secret desires and make sure you desire, or maybe rip out all his joints. None will listen, none will care, no one will believe.
Hayır, bir mis olmuş.
Keep these moments locked inside you till the day you grieve.
Bakalım.
There's nothing wrong with a bit of traumatizing.
Hayır, iki mis oldu. Niye kaçırıyorsun ya? Oha, ama burada net kaç.
Small bit of fish and be paralyzing.
Kaçırmadım. Arkadaşlar şu anda kesinlikle oynayan ben değilim. Nasıl bu kadar iyi oynuyorum?
Kind of scary.
Hayatımda ilk defa bu kadar güzel oynuyorum bu oyunu.
No details, all imaginary. Unless I feel a shimmy.
Hayır, gitti beş mis. Ne oldu? Ne?
Oh, okay.
<laughs> Limon Demon'u korkuttular. Ama ben size demiştim bunlar büyücü diye.
Boyfriend bu arada Lemon Demon gittiği gibi uyudu. Yani Lemon Demon. Son bence diyor. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içerikler gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. beş like gelirse Friday Night Funkin' çekmeye devam edeceğim. <laughs> Evet. Ve daha güzel içerikler gelecek. Abone olmayı da unutmayın diyorum. İyi seyirler. Görüşürüz ve bay bay.